Herkese merhaba, ben Gökçe. Bugün sizlere Kylie Jenner'dan ilham aldığım göz makyajını paylaşıyorum. Yani şu anda görmüş olduğunuz bu göz makyajından bahsediyorum. Bu göz makyajı dumanlı eyeliner, dumanlı göz makyajı diyebiliriz. Gerçekten benim de çok severek kullandığım bir makyaj oldu. Ama bu birebir bir Kylie Jenner makyajı değil. Zaten genelde kendisi mutlaka alt kirpiklerinde bir far, göz kalemi veya maskara uyguluyor. Benim göz makyajımda ise öyle bir şey yok. Ben bu şekilde yapmayı tercih ettim. Böyle bir makyaj oldu. Umarım keyifle izlersiniz. İsterseniz şimdi hemen başlayalım. Bugün kullandığım fondöten, şu anda yüzümde bulunan fondöten Giorgio Armani'nin Luminous Silk Foundation'ı. Bu arada bu fondötene bayıldım. Bu gerçekten güzel bir fondöten. Şimdi hemen concealer'ımı uygulayacağım. Bugün kullanacağım ürün L A Girl'ün Pro Conceal Concealer'ı. Bunu V şeklinde uyguluyorum. Zoeva'nın Face Shape fırçasıyla uyguluyorum. Kylie Jenner'ın vazgeçilmez yüz kontürünü ben de kendi yüzüm için uygulayacağım. Gerçekten kontür yapmayı çok seviyorlar. Yani günlük makyajlarında bile kontür yapmadan çıkmıyor diyebilirim. N Y X'in Wonder Stick ürünü kullanıyorum. Bunu alnıma, elmacık kemiklerimin altına uyguladım. Biraz şöyle çeneme, biraz da burnuma uyguluyorum. Biraz dedim, bayağı uyguluyorum yani. Burnuma kontür yapmak son zamanlarda en büyük takıntım oldu. Yani bu aralar burnumun şişliği baya baya indi diyebilirim. Ama bazı zamanlar o kadar çok şiş oluyor ki aynaya bakmak istemiyorum. Yani o kadar kötü bir şekil bozukluğu oluyor. Bilmiyorum, daha şu anda dört ay oldu. Bir altı ay geçmesini beklemem gerekiyor. Her neyse, şimdi bunları güzelce dağıtacağım. Bu ürünleri dağıtırken Chanel Soleil Tender kullanacağım. Bu böyle krem bir bronzer. Bu şekilde birazcık alarak e, dağıtıyorum. Şöyle çenemi de dağıtıyorum. Ve burnumdaki kontürü de küçük bir fırçayla dağıtacağım. Şimdi Y S L'den şöyle turuncu tonlarında çok açık, aydınlık bir renk kullanacağım.
Ve sırada göz makyajımız var. Hemen kameraya yakınlaştıracağım ve göz makyajını yapmaya başlayacağız. Bugünkü makyajımda metro kartımdan yardım alacağım. Sizler de böyle kredi kartlarınız, normal Metro İstanbul kartlarınızla bu makyajı yapabilirsiniz. Çünkü bugünkü yapacağım makyaj böyle daha sivri bir makyaj olacağı için mutlaka bir kartla da bantlayabilirsiniz. Ben bantlamayı çok fazla tercih etmiyorum. Genelde böyle kartlarla yapmayı tercih ediyorum. Şimdi Sigma Nightlife paletini kullanacağım. Buradaki şu rengi alıyorum. Bunun adı Star. Fazlalığını atıyorum. Kaşımın tam bittiği noktayla alt kirpik diplerimi hizalayarak kartımı yerleştireceğim. Köşelerden başlayarak farı yuvarlak hareketlerle uyguluyorum. Şimdi üzerine M A C'in bu M S F'lerinden açabilirsem. Ben Gimme Sun'ı kullanacağım. Bu bir bronzer ama ben bunu yine göz makyajımda kullanacağım. Hafif turunculuk katması için. Gördüğünüz gibi tüm göz kapağımı uyguladım. Şimdi siyah farı alacağım ve köşelere eyeliner gibi bir şeyler olacak. Yani eyeliner çiziyor gibi uyguluyorum farımı. Daha sonra kalem eyeliner kullanacağım. Bu Kat Von D'nin Tattoo Liner'ı. Sadece kirpik diplerine eyeliner uyguluyorum. Kartımı çekiyorum. Dumanlı bir eyeliner efekti oldu şu anda gördüğünüz gibi. Birazcık daha şöyle fırçamda kalan siyah farlarla biraz daha içeri doğru uyguluyorum. Şimdi hemen aynı şekilde diğer gözüme de uygulayacağım. Diğer gözüme de aynı şekilde uyguladıktan sonra göz kapaklarımın tam ortasına Urban Decay'in Sin isimli ışıltılı açık böyle şampanya renklerindeki farı uygulayacağım. Bu ışıltılı rengi biraz da kaşlarımın altına uygulayacağım. Şimdi de e, takma kirpiğimi uygulayacağım. Tabii ki de Kylie Jenner'ların vazgeçilmezlerinden. Yapışkanımın kurumasını bekliyorum. Bu arada kullandığım takma kirpiğin markası Ardell. Ben her zaman Ardell'ın takma kirpiklerini kullanıyorum. Bence en iyisi. Gerçekten çok seviyorum ve yani bir takma kirpiği belki on kere falan kullanıyorum diyebilirim. Ve hiçbir şey olmuyor. Üzerinden birazcık maskara uyguluyorum. Kullandığım maskara Rimmel London Lash Accelerator maskarası.
Birazcık daha böyle yanaklarımdaki e, rengi yoğunlaştırmak istiyorum. Hatta göz makyajım olacağını düşündüğüm için bu Sigma'dan e, Nightlife koleksiyonundaki Lamb Light Bronzer'ını uygulayacağım. Bunun rengi birazcık böyle gözlerimle uyumlu gibi. Çok da fazla gelsin istemiyorum. Biraz da highlighter uyguluyorum. M A C'in Soft and Gentle'ını uygulayacağım. Şöyle yanaklarıma, dudaklarıma ve burnuma uygulayacağım. Dudaklarımı çerçeveledim. Şimdi içini boyamak için Kiko'nun Lip Pencil Lip Gloss'larını kullanacağım. Bunun rengi nude, açık tonlu bir renk, ışıltılı. Onu da dudaklarımın iç kısmına uyguluyorum. Ve makyajımız bitti. Böyle bir makyaj oldu. Umarım yapmış olduğum bu makyajı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ayrıca kanalıma ilk defa da geldiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.